Merhaba sevgili öğrencilerim. Türkçe öğretmeniniz Şüheda Avcı ben. Hepinizin iyi olduğunu umuyorum, iyi olmasını umuyorum. Biz önceki dersimizde sizlerle sözcükte yapı konusunu işledik. Sözcükte yapı konusunu anlattım ve bununla alakalı ödevlerinizi yaptınız. Benim şimdi sizinle yapacağım dersimizde yapım eki ve çekim ekini, aynı zamanda bu ekleri öğrenmiş olacağız. Yapım ekleri yeni kelimeler türetmek için kullanılan ekler. Yapım eklerimiz eklendiği kelimenin anlamını ve türünü değiştiriyor demiştik. Yapmaktan yapı. Fiil kökümüz, şöyle hemen bakalım. Fiil kökümüz yapmak. Fiil kökümüze ı geldiğinde yapmaktan yapı, fiilden isim olmuş. Süs isim köklü bir isim köklü, süslü, süsten süslü. Gezmekten fiil kökünden gezdirmek, fiilden fiil. Su isimden sulamak, sudan sulamak. Aynı zamanda biz bu eklere neler diyorduk? Yapım eki aldıkları zaman türemiş kelimeleri aynı zamanda gövde durumunda da diyebiliyorduk, değil mi? Kökü, kök, gövde ve ek. Bunlar eklerimiz, yapım eklerimiz, köklerimiz de yapmak, süs, gezmek, su. Gövde, yapım eki almış kelimelere gövde deniyor. Uçmaktan uçak. Fiil kökümüz uçmak, ak ekiyle birlikte yapım eki aldığı için uçak artık gövde denir bu kelimeye. Akıl, akıllı. Yani o zaman biz türemiş kelimelere gövde diyebilir miyiz? Evet, diyebiliriz. Akıl, akıllı. İsim kökümüz akıl, akıllı yapım ekini aldı, lı yapım ekini ve gövde durumunda. Çekim eklerimiz eklendiği kelimenin anlamını ve türünü değiştirmiyor. Cümle içindeki kullanımını kolaylaştıran eklerdi. Bunlardan da bahsetmiştim. Çoğul ekleri, aynı zamanda şahıs ekleri, iyelik eki, bunlar bizim çekim eklerimizdi. Çekim ekleri ailem, aile isim kökü, ailem. Burada ne var? Benim ailem. Aitlik var. Bulmak fiil kökü, buluyor zaman ekimiz. Şimdiki zaman buluyorum. Şahıs ekimiz. Kim buluyor? Ben buluyorum. Birinci tekil şahıs. Ağaç isim kökü, ağaçlık. Ağaçtan ağaçlık. İsimden isim olmuş. Burada bir yapım eki var. Bu sözcük türemiş. Peki türemiş sözcükler çekim eki alabilir mi? Evet. Bu örnekte gördüğümüz gibi bir yapım eki alan bir sözcük aynı zamanda çekim eki alabilir. Peki bu sözcük türemiş midir? Evet, türemiştir. Mesela bir tane de biz örnek verelim. Su kelimesi. Su bir isimdir.
Suluk isim kökünden, isimden isim yapım eki almış. Peki suluğum dersek, suluğum, bu M nedir? Suluğum, benim suluğum. Burada iyelik diyoruz ve biz buna aitlik olduğu için, aynı zamanda bahsettiğimiz ekler gibi çekim eki olduğu için bu bir çekim ekidir. Ama yapım eki de almış, yapım eki aldıysa türemiş. Aşağıda verilen kelimelerin örnekteki gibi köklerini bularak aldığı eki ya da ekleri yazalım. Birden fazla ek alan kelime olabileceğini unutmayalım. Şimdi sizinle birlikte bu etkinliği yapalım. Bu etkinlikten sonrasında da bu etkinlikle alakalı bir ödev vereceğim. Çok dikkatli dinleyelim ve aynı zamanda örnekten yola çıkarak devam edelim bakalım. Kelimelerimiz örnek olarak öğretmen kelimesini vermiş. Öğretmenin anlamlı en küçük yapı birimi. Ö değildir değil mi? Öğretmen de değildir. Öğret, öğretmek, öğretmek fiil köküdür. Öğretmek fiil köküdür. Buradan da fiil kökünü işaretlemişiz. Ve men yapım ekimiz. Şimdi diğer örneğe geçelim. Diğer örnekte ülkemde, ülkemde sözcüğünün ülk değil, ül değil, ülke. Ülke yazalım buraya. Ülke. İsim kök müdür, fiil kök müdür? Ülke isim kök müdür, fiil kök müdür? Ne getiriyorduk biz isim kökü mü, fiil kökü mü olduğunu anlamak için? Makmek mastar ekini getiriyorduk. Ya da olumsuzluk eki olan mame ekini getiriyorduk. İsim köküdür. Yapım ekimi almış, çekim ekimi almış. Ülkemde, benim ülkemde. Anlamı değişti mi? Hayır. İyelik eki aldı ve bulunma hal eki, ismin hal ekleri olan bulunma hal eki, ayrılma hal eki, yönelme hal eki, belirtme hal eki. O zaman çekim ekini işaretliyoruz. Şöyle görebilelim. Şimdi şekerlik. Şeker, şeker bizim isim kökümüz. Hemen buraya şeker yazıyoruz. İsim kökü. Lik yapım ekimidir. Lik yapım ekimidir yoksa çekim ekimidir. Şeker koyulan eşya anlamına geliyor. Artık şeker anlamından uzaklaştı. Şekerden farklı bir isim türettik. O zaman yapım eki. Lık, lik. Suluktaki örneğimizdeki gibi. Spor, evli. Evli kelimesine bakalım. Evli. Kökümüz evdir değil mi? Önceki dersimizde biz bununla alakalı aynı bu örneği yapmıştık. Ev, hatta evlendi örneği vardı. Ev kelimemiz bizim buradaki kökümüz ev.
Li ekimiz var. Öncelikle kökümüz isim kökü mü, fiil kökü mü? İsim kök, ev. Peki yapım eki mi, çekim eki mi? Hemen bakalım. Evli. Evden evli olmuş, anlam değişmiş. Evden evli anlamı türetilmiş. Bunu da bu şekilde belirtmiş olalım. Buraya eklerimizi yazmadık. Eklerimizi yazalım hemen. Ülkemde. Eklerimizi görelim. Evli. Bu şekilde. Bunu buraya değil, buraya yazıyoruz. Ülkemde. Buraya değil. Hemen bakalım. Siz de kitabınızı açıp benimle birlikte yapabilirsiniz. Kitabınızdaki boş kısımları da doldurun bu şekilde. Sporcular, sporcular, spor kökümüz, sporcu, spordan sporcu. Kökü bulduk. Hemen yazalım. Peki spor isim kökü müdür, fiil kökü müdür? Spormak, spormamak, hayır olmadı. O zaman isim kökü. Eklerimizi nereye yazıyoruz? Eklerimizi sporcu, sporcu, lar, lar çekim ekimiz. Sporcu, spordan sporcu, spor yapan kişi. Cu burada yapım eki, lar çekim ekimiz. Lar çekim ekimiz. Şöyle göstermiş olalım. Yurttaşlar, yurttaşlar, yurttaş. Yurttaş mıdır sözcüğün kökü? Yurttaş mıdır? Hayır. Bir yurt anlamı da var. Yurt bizim en küçük buradaki anlamlı kökümüz. En küçük anlamlı yapı dedik. O zaman biz buraya yurt yazabilir miyiz? Evet. Peki yurt isim midir, fiil midir? Yurt isimdir. Yurttaş, yurttan yurttaş olmuş. O zaman bu yapım ekidir. Hemen buraya yurttaş diye yazalım. Larler ekimiz neydi? Çekim ekimizdi. Larler ekimizde, çekim ekimizde. Hala bir fiil kökü yok. Hala bir fiil kökü yok. Sadece ilk örneğimizde fiil kökümüz vardı. Güneş, güneşli, güneş, güneş. Bakalım hemen güneş, güneşli, li yapım ekimiz. Peki güneşin kökü güneş midir yoksa gün müdür? Güneş, gün bizim, hemen yazalım, gün kökümüz.
Peki kökümüz isim kökü müdür? Evet, kökümüz isim köküdür. Baktık yapım ekimiz nedir? Günden güneş. Günden güneş. Li yapım eki midir, çekim eki midir? Güneşten güneşli. Yine isimden isim yapım eki. Batmak. Batmak. Batmaktan batı. Batmaktan batı olmuş. Biz buna kökümüze bat, bat yazdık. Peki isim kökü mü, fiil kökü mü? Fiil kökü. Ekimiz nedir? Ek, ı yapım eki. Batmaktan batı. Şimdi hemen şu kısma birlikte bakalım. Yapım eklerinin yeni kelimeler türettiğini, yeni kelimenin de bu yani yeni kelimenin anlamını ve türünü değiştirdiğini biliyoruz. Yani isimden isim olabiliyor, isimden fiil olabiliyor, isimden isim yapım eklerimiz var ya da fiilden fiil yapım eklerimiz var. Bunları biliyoruz artık. Susuz, susuz kelimesinin burada incelediğimizde sus, su isim kökümüz, sus, sulu ya da susuz. Lu da yapım ekidir, susuz da yapım ekidir. Tuzlu, tuzsuz, susuz. Yapım ekimiz sus. Peki bu türemiş midir? Evet, yapım eki aldığına göre türemiştir. Artık basit bir sözcük değildir. Basit bir sözcük ya kök durumundadır ya da çekim eki almıştır. Yalnızca çekim eki. Basit bir sözcük. Aldırmak, almak fiil kökümüz, dır, aldırmak, almaktan aldırmak, fiilden fiil, yapım eki almış. Kanamak, kandan kanamak, kan isim kökü, kanamak isimden fiil olmuş ve sonuç olarak artık sözcüğümüz bir fiil. Silgi, silmekten silgi, fiilden isim yapım eki. O zaman biz burada silgiye isim dersek yapım ekimiz gi ise türemiş bir sözcük müdür? Evet, türemiş bir sözcüktür. Şimdi yapım eklerinin çeşitlerine birlikte baktığımızda isimden isim yapım ekleri. Yapım eklerinin çeşitleri isimden isim yapım ekleri, evcil, işçi, evcil, evcil, ev kökümüz evcil, iş, işçi, parasız. Hemen şöyle eklerimizi çizelim. Yuvarlak içine alalım. Eklerimizi yaştan yaşıt, histen hisli, tuzdan tuzlu, yoktan yoksul, ağaçtan ağaçlık, kızcağız, kızcağız, altı şar, altı şar, biletçi, meslektaş, sarı, sarımsı, bir, birinci, Türkçe kelimeleri. İsimden isim yapım eklerimiz. İsimden fiil yapan yapım eklerimiz. İsimden fiil, baş bir isimdir.
İsimden fiil, ışıldamak, kararmak, güzelleşmek kelimelerinin türetilmesinde kullanılan ekler gibi. Fiilden fiil yapan ekler, fiilden fiil yapan ekler bilmekten bildirmek, uyutmak, uyumaktan uyutmak, çıkmaktan çıkarmak, bakmaktan bakınmak, yıkanmak, yıkamaktan yıkanmak kelimelerinin türetilmesinde kullanılan ekler gibi. Fiilden isim yapan yapım eklerimiz görgü, utangaç, korku, uçak, saygın, yazı. Biz köklerimizi bulalım. Görmekten görgü, utanmaktan utangaç, korkmaktan korku, uçmaktan uçak, yazmaktan yazı, görmekten görsel, gülmekten gülüş, atmaktan atkı kelimelerinin türetildiği gibi. Peki şimdi burada aşağıdaki metinde size etkinlik 16'yı ödev olarak verelim. Aynı zamanda buradaki çekim ekleri ve çeşitleri sayfa 161, pardon 161 değil 61. sayfa. Bu sayfamızda ödevimiz. Arkasındaki 62. sayfada ödevimiz. Dersimizi de burada bitirebiliriz. Kendinize iyi bakın.